İlk oğlum oldu. Hastalıktan vefat etti. Hayalim belki yetiştiririm onu dedim Formula bir için. İkinci oğlum oldu. beş yaşına geldi. Hadi gittim go-kart aldım, motor aldım, bilmem ne aldım. Baktım ki balık ağaçta yaşamaz. Zeyn yeni yürüyor. Bir buçuk yaşında. ikiye girmedi daha. Ayağımı ben, oğlum Mahir bin şu araba bak bir şey yapma oğlum, eğlen istiyorum. Araba sürmeyi öğren istiyorum. İstemiyorum baba diyor ağlarken ayağımı tutuyor böyle sallıyor beni. Sen süremezsin git. Süremezsin sen daha bunu. Ağlıyor başlıyor koltuğu gösteriyor bana. Koydum onu koltuğa. Tabii ayağı gaza yetemez.
Geçmiyoruz.
Sadece direksiyonu tutabiliyor. Ben de gittim koltuğun arkasına oturdum. Gazladık onunla gidiyoruz. Şimdi heves oradan başladı. Sonra biraz daha büyüdü. Motorla arkasına oturdum. Gaz kolunu tutturdum. Baktım pistte virajlara geliyor. Gazı kesiyor. Virajdan çıkıyoruz gazı veriyor. Allah Allah diyorum ya.
Allah Allah.
Bu şans olamaz. Çünkü hissediyor viraja geldiğini.
Hissediyor.
Biraz daha büyüdü. Denge bisikletine baktım. Erkenden ayaklarını kaldırdı akıyor. Ya bu motor da sürer. Motoru kıstım. Verdim motoru altına. Ben de yanından koşarak. O gazla gidiyor. Ben yanından gidiyorum. Daha iki yaşına girmeden bunlar.